Evet, bugün Efes Ultra için bir araya geliyoruz. Yılın ilk uzun boylu trail yarışı diyebiliriz. Düz bir parkurda gerçekleşiyor Efes Ultra ve Türkiye'nin en çok katılım sağlanan yarışlarından birisi. Ben de bugün bu yarışın 42 kilometre parkurunda olacağım. Hedefim hızlı bir şekilde 42 kilometreyi koşmak. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yavaştan start alanına doğru ilerleyelim. Zaten başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, birinci kilometre bitti. Şimdi içeri doğru dönüyoruz. Evet, kilometre 1,5'a yaklaşıyoruz.
Evet, doğru abi.
Nasıl gidiyor?
Süper. Süper Gökhan abi. İyi denk geldik.
Aynen. İlk kez ben buradayım sen.
Benim bu ikinci ama bu parkurda yoktum. Şu an 61'deyim.
Ha, 61 koşuyorsun şu anda.
Aynen 61.
Hadi bakalım.
Now there is a simple remedy
Kilometre 3'te asfalttan çıktık.
for all eternity. Spoonful, spoonful, just a spoonful a day. Spoonful, spoonful, the doctor says it's okay. Spoonful, spoonful, just a spoonful a day. Spoonful, spoonful, the doctor says it's okay.
Kolay gelsin. Evet, kilometre 5'e geldik. Şimdi Efes'te antik kentin yanından dolaşıyoruz.
And you don't have to watch your weight. Load up your portion control plate. Just a spoonful burns the fat away. It's fantastic and it's for free. And as long as you agree to be the product, you'll never have to pay. 'Cause there is a simple remedy to stay fit for all eternity.
Spoonful, spoonful, just a spoonful.
Kilometre 9. Yavaş yavaş deniz kenarına doğru yaklaşıyoruz. 3 kilometre sonra oradayız.
Spoonful, spoonful, just a spoonful a day. Spoonful, spoonful.
Kilometre 12,5 ve sahile çıktık.
It's okay. Panacea, a cure for everything.
Kilometre 13.28 CP. Aynen.
Problem life may bring can be dissolved in a spoonful, spoonful, just a spoonful.
Evet. Bu da hep yanmış. Görüyor musunuz bilmiyorum ama kendini yenileyecek. Ve yokuş başlar. Eyvallah. Kilometre 21. Yarım maratonu tamamladık. Saat 1.50. Evet, yokuş çıkarken nabzı oturtamadım. Patladım biraz da. Mecbur yürüyorum. Yarış için güzel hayallerim vardı ama maalesef olmadı. Şimdi bitirmeye yönelik koşmaya devam. Evet, burası Meryem Ana. Biz böyle çıkış. Evet, CP'ye geldik.
Masada her şey sırayla.
Hop. Kilometre 27 ve çıkış bitti.
Evet, yokuş çıkarken bir maalesef çıkarmam gerekti. Şimdi toparlamaya başladım. Kendime gelmeye başladım. Kilometre 28, 12 kilometre bir şekilde bitecek. Ama bugün beklediğimden çok daha zor geçiyor. Kolay gelsin.
Buradan geçer mi önümde?
Sakin. Hadi bakalım. Bunu da tam yola bağlamaları şey olmuş. Kilometre 34. Sabahki yoldan geri dönüyoruz şu anda. Ama o eski halimden eser yok. Gittikçe performans düşüyor. Neyse ki bitmeye az kaldı. Hadi bakalım. Şöyle size gene antik kenti göstereyim. Biraz daha antik kentin kenarlarından geçiyoruz. Evet, son 1 kilometreye girdik. Bu cami de ne güzelmiş. Kolay gelsin. Teşekkürler. Oh. Bitti. Teşekkürler. Ve bitti. İlk 11 kilometreyi planladığım gibi gittim diye düşünüyordum. Ama sonrasında şeye baktığımda, son böyle kalp ritmime falan baktığımda bir tık zorlamışım kendimi. Sonrasında da yokuşa gelince de dedim ki yokuşta rakiplerime birazcık fark atayım ki hani yokuş aşağıda beni yakalarlar. Orada da bir strateji hatası yaptım. Sonra 25. kilometre gibi mide dışarı doğru Bir çalışma yaptı diyeyim. Sonra ilk başta hani ilk kez böyle bir deneyim yaşıyorum. İlk başta hiçbir şey olmamış gibi oluyor. Ama sonra bir anda böyle bir güç düşüşü başlıyor. Onu toparlamaya çalıştım yarış boyunca. Toparlayabildiğim kadar toparladım. Elimden geleni yaptım diyebilirim. Elimden gelen bugün buymuş. 3 saat 43 dakika falan herhalde. O civarlarda bitti. Daha iyisini hedefliyordum. Olmadı. Canımız sağ olsun. Yarış genel olarak güzel bir yarış. Çok böyle hani koşulamayacak bir yeri yok. Açıkçası şey dışında yani bir 500 metre dışında her yeri koşulur. O 500 metre de koşulur bence. Kendini zorlamak istersen. CP'ler falan iyiydi herhalde. Çok CP'lerde durmadım ama hani durduğum CP'de birinde çok güzel herkes ilgilendi. Finish alanı, ondan sonra yarışın genel olarak organizasyonu, her şey çok güzeldi. Yani tavsiye ederim. Düz bir yarış, seneye güzel başlangıç. Gelin buralara. Görüşmek üzere.